Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok basit, kolay bir oya örneği göstereceğim. Bu şekilde en az 2 gün içinde bitirebileceğiniz bir oya. İlk önce her zaman olduğu gibi tığ battısını yapalım arkadaşlar. İlk önce bir örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Çok büyük değil, çok küçük değil, normal bu şekilde ölçüsü olsun. Şurada örümceğin ucunda oluşan deliği oluşturmak için 10 tane zincir çekelim. 3, 4, 5. Hemen örümceği şuradaki oluşmuş deliğin içine batalım arkadaşlar. Buraya sıkıştırıyoruz. Tekrar 10 zincir çekelim. Aynı yere tekrar batıyoruz. Tekrar sıkıştırıp bir zincirle sıkıştıralım. Tekrar az önceki yaptığımız örümceğin boyunda bir örümcek çekelim. 1, 2, 3, dördüncüye batalım. Tekrar bir zincir. Bir örümcek yapıyoruz. 10 zincir çekelim. Hemen buraya örümceğin başında oluşan deliğe geçirelim. Tekrar 10 zincir. Aynı deliğe tekrar batalım. Bir zincirle sıkıştırıp bir örümcek yapıyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye batıyoruz. Alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci sırayı anlatıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekelim. Ben bir tane yaptığım için size ilk baştan anlatacağım. Bir zincir çekelim. Hemen buraya batıyoruz.
İki kere üstüne alalım arkadaşlar. Diğer yere batıp önce bir kez, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olmak üzere çıkıyoruz. Buraya 6 tane 4 zincir çekip pipirik oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4 çekiyoruz. Bir pipirimiz daha oluştu. 4 zincir çekip tekrar yuvaya giriyoruz. 4, şöyle 5, son pipirimizi yapıyoruz. 6 tane buraya pipirik oluşturalım. Bir zincir çekip küçük bir örümcek yapalım. Hemen yandaki bulunan çiçeğin dibine batalım. Tekrar iki kere dolayıp diğer deliğe batıp önce bir kez, sonra 2, sonra 2 ve 2 olarak çekiyoruz. Buraya 4 zincir çekip 6 tane pipirik yapıyoruz. 2, 3, bu şekilde arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Instagram hesabımız da açıldı. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Modellerimizi de orada paylaşım yapıyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.